Sevgili çocuklar, hece bilgisi konusunun 3. etkinliğindeyiz. Hecelerine doğru ayrılan kelimelerin başına D, yanlış ayrılan kelimelerin başına Y yazalım demişiz. Doğrular için D harfini, yanlışlar için Y harfini yazacağız. Böyle bir etkinlikte ilk önce sanki hiç bu kısa çizgi yokmuş gibi kelimemize bakmalıyız. Kelimeyi önce biz hecelemeliyiz. Daha sonra doğru mu yazılmış, yanlış mı yazılmış olduğuna karar vermeliyiz. Hemen ilk kelimeyle başlıyorum. İlk kelimemde kısa çizgiyi kapattım. Kelimem ne benim burada? Kalem. Kelimem kalem. Kalem kelimesini ben heceleyeyim ilk önce. Kalem. Hecelediğimi yazıyorum bakın. Kalem. Kendi doğru hecelememi yazdım. Kalem. Hemen karşılaştırıyorum. Bununla bu aynı mı? Onlar nasıl hecelemiş? Kal, em. Biz nasıl heceledik? Kalem. Biz doğru olarak heceledik ama kitapta yanlış olmuş. Dolayısıyla başına ne yazacağız? Y yazacağız. Örnek olarak yazdık. İkinci kelimeme geldim. Hemen yine kısa çizgiyi kapatarak kelimeye bakıyorum. Neymiş bu kelime? Tam. Kelimem tam. Kaç defa da ağzımdan çıkıyor bakın. Tam. Bir kez çıkıyor ağzımdan. Bir defa da çıkıyor. Tam kelimesini ben bu şekilde yazıyorum. Başka türlü heceleyemem. Çünkü başka hecesi yok tamın. Bir heceli zaten. Tam. Baktım doğru mu hecelerine ayrılmış? Hayır. Benim ağzımdan ta, hı şeklinde çıkmıyor ki bu kelime. Tam şeklinde çıkıyor. Dolayısıyla yine yanlış hecelerine ayrıldığı için biz bunun da başına Y yazıyoruz. Kelimemize baktık, yine kapattık çizgimizi. Salı kelimemiz. Salıyı heceleyelim. Salı. Hecelediğimiz gibi yazalım. Salı. Bakalım nasıl hecelenmiş? Salı. Evet, burada doğru hecelenmiş. O halde başına D harfi yazıyoruz. Kapattık kısa çizgiyi. Kelimemiz ayı. Ağzımdan kaç defada çıkıyor? A, Y. İki defada. Ağzımdan çıkışlarını yazıyorum. A, Y. Bu şekilde heceleniyor. Baktım doğru mu hecelenmiş? A, Y. Evet, doğru hecelenmiş ve başına D yazıyorum.
Kelimemizi hemen kısa çizgiyi kapatarak okudum. Kitap. Kitap kelimesini heceleyelim. Ki, tap. Hecelediğim şekilde yazıyorum. Ki, tap. Bakalım doğru mu hecelenmiş? Ki, tap. Evet, hecelerine doğru ayrıldığı için başına D harfi yazdım. Kapattım kısa çizgiyi. Kelimemiz yağmur. Heceleyelim yağmuru. Yağmur. İki heceli. Hecelerimi yazalım. Yağmur. Bu şekilde heceledik biz. Bakalım doğru muymuş? Yağmur. Evet, hecelerine doğru ayrıldığı için başına D yazıyorum. Kapattık. Defter. Defter kelimemiz. Hecelemiş olduk böylece. Defter kelimemiz defter. Hecelerimizi yazalım. Defter. Bakalım doğru mu hecelenmiş? Defter. Evet. Bu da hecelerine doğru ayrılmış. D yazdık. Kapattık çizgilerimizi. Kelimemiz kırmızı. Kırmızı kelimesini heceleyelim. Kır, mı, zı. Hecelediğim şekliyle yazıyorum hecelerini. Kır, mı, zı. Bakalım doğru mu yapılmış? Kır, kı. Hayır. Mı'ydı ikinci hecem. Burada başka bir şey var. Sadece son hecem doğru ama buraları yanlış olduğu için hecelerine yanlış ayrılmış kelimemiz. Başına ne yazacağız o halde? Y yazacağız. Yanlışın Y'si. Hemen kapattım. Kelimemiz silgi. Hecelerini ayıralım. Silgi. Hemen ayırdığım şekliyle yazıyorum. Silgi. Bakalım doğru mu ayrılmış? Hayır. Zaten onlar 3 heceli diye bulmuşlar. Biz zaten bunu kaç heceli bulduk? 2 heceli bulduk. Dolayısıyla hecelerine yanlış ayrılmış silgi kelimemiz. Nasıl ayrılacak doğrusu? Silgi şeklinde. Bu da yanlış olmuş. Y yazdık. Kısa çizgimiz yok. Kelimemiz cam. Cam kelimesi bakalım. Cam tek bir heceden oluşmuş. Dolayısıyla kısa çizgiyi hiç koymadan cam şeklinde yazmalıydım. O şekilde de yazılmış zaten. Dolayısıyla doğru ayrılmış hecelerine D yazdık. Tek heceli kelimeleri biz hecelerini ayırma yapamıyoruz. Zaten tek bir hecesi var. Hecelerini ayırabileceğim başka bir hecesi yok. Kelimemiz hemen kapatalım. Balkon. Balkon kelimesini ayırıyorum. Balkon. Balkon.
Ayırdığım şekliyle yazdım. Bakalım doğru mu? Evet. Doğru ayrılmış hecelerine D yazıyoruz. Ve son olarak kapattım kısa çizgiyi. Kelimemiz çöl. Çöl. Tek heceli. Tek heceli kelimelerde hece ayırma diye bir şey yoktu. Kelimeyi aynen yazdım. Çöl. Tek heceli. Bu şekilde ayırmışlar. Yanlış ayrılmış. Başına ne yazıyoruz? Y harfini yazıyoruz. Böylece üçüncü etkinliğimizi tamamladık.